Tamam hocam. Şimdi şu ilk soruyu alalım. Diyor ki burada sahabe ve Ebu halifeliği hakkında Ehl-i Sünnet'in inancı ve izlediği yol nedir? Ondan sonraki ne diyor? O başka soru. Hmm. İlk soru. <gülüyor> <gülüyor> ehl Sünnet ve cemaatın özellikle Raşid halifelerin hakkında olan inançları üzerinde müttefiktirler. Ey Ehl-i Sünnet ve Cemaat'ın inancına göre Resullerden sonra en faziletli insan Ebu Bekir radıyallahu teala olduğunu söylüyorlar. Ebu Bekir'den sonra beşeriyet içerisinde tabi Resullerden sonra dedik. Resullerden sonra beşeriyet içerisinde en faziletli kişi Ebu Bekir sonra ay sonra Umar, radıyallahu anh ondan sonra Osman radıyallahu an ondan sonra Ali radıyallahu anh. bu ehli sünnet ve cemaatin ittifakıyla ancak bazı alimler yani ehli sünnet ve cemaattan bazı alimler Osman ile Ali arasında ihtilafa düşmüşler. Bazıları demişler ki yani ehli sünnetten bazı alimler demişler ki Ali Osman'dan daha faziletlidir. Bazıları demişler ki Osman Ali'den daha faziletlidir. <laughs> Ancak Ehli Sünnet ve Cemaat'ın birliğiyle Resullerden sonra Resullerden sonra en hayırlı insanlar Ebu Bekir, sonra Ömer, sonra Osman, sonra Ehli Sünnet'in inancı budur. Peki hocam. ikinci soruyu şöyle diyor ki burada Kur'an-ı Kerim ayetlerini yazıp suyunu içmenin hükmü nedir? Çünkü ben bazı insanların bunu yaptıklarını görüyorum. Kur'an-ı Kerim ayetlerini yazıp, yazıp suyunu içmenin hükmü nedir? Çünkü ben bazı insanların istiyor. bunu yaptıklarını hmm. görüyorum. Diyor. Evet. <laughs> bunu alimler, bazı alimler bunda bir sakınca görmüyorlar. Bazı alimler bunda sakınca görüyorlar. Çünkü ee, özellikle İmam Elbani rahimehullah ve onun çizgisinde olan alimler yani özellikle öğrencileri diyorlar ki bazı şeylerin yani suların veyahut da içeceklerin e, üzerinde okuyup onlara tükür tükürmek veyahut da öfürmek sünnette kesin bir delil yoktur diyorlar. <laughs> Öbür tarafta eee ayeti kerime yani Kur'an-ı Kerim'den bazı ayeti kerimeleri bir kağıt üzerinde veya bir bez üzerinde yazılıp o yazıyı suyun suyun içine koyup içmede bir beis görmüyorlar. Ancak o yazını yani o e, yazılan yazının mürekkebi e, helal olması gerekiyor. Mesela spirito cinsinden olmaması lazım. Çünkü genelde mürekkepler yani şu anda kalemler kalemler içerisinde olan mürekkepler genelde aslı nedir? olanır, Yani e, alkolü şeylerdendir. Ama mesela meş helal meşru olan bazı mürekkeplerle örneğin zafaranla tamam mı? Renkli bazı helal şeyler ile yapılıyorsa alimler diyorlar ki bunda bir sakınca yoktur diyorlar. Çünkü Kur'an-ı Kerim Kur'an-ı Kerim'in ayetleri hepsi nedir? Şifadır. Müslüman da o onu yapan asıl kalbini o mürekkebe bağlamıyor. Tıpkı ilaç alan kişi gibi. Mesela bir kişi doktora gitti. Doktor ona hap yazdı. O hasta olan kişi o hapı atarken şifayı hapta bulmayacak. Şifayı Allah'ta bulacak. Yani o hapları sebep kılacak. Kişi ben bu hapları atarken bu hapları sebep olarak göreceğim. Asıl şifayı verecek olan kim? Allah Celle Celaluhu. Aynı şekilde ayeti kerimeleri bir kağıt üzerinde meşru bir mürekkeple yani helal bir mürekkep ile yazarak suya koyarken esas kalbini o mürekkebe veyahut da o ayetlere değil de asıl kalpteki bağlılık Allah'a olacak. Dolayısıyla Orada Allah dilerse bu benim için şifadır derse o niyetle içerse alimler bunda bir sakınca görmemişler. Vallahu alem. Diyor ki burada tevhid meselesinde cehalet mazeret midir? Tevhid meselesi. He, bu inşallah bizim bu şeyde bizim derslerimizde iman biliyorsunuz. E, bu iman e, şeyinden sonra iman istisnası bittikten sonra burada eee ee, bu konudaki meselelere değineceğiz inşallah. Yalnız yine bir yüzeysel olarak bir değinmek isterim. İnşallah. Ee, bazı alimler bazı alimler tevhitte cehaleti görüyorlar. Bazı alimler görmüyorlar. Bu da konuma, o kişinin konumuna göre. O kişinin yaşadığı konum çok önemli. Yani İslami bir konum içerisinde midir yoksa İslami bir konum dışında mıdır? Mesela küfür bir ülke içerisinde midir? O küfür ülkede İslam alimleri var mı yok mu? İslami kitaplar var mı yok mu? Veyahut tam devamlı dağda yaşıyor. Alimler görmüyor. Kitaplar da yok. Dolayısıyla dağlarda yaşaya yaşayan bedevi bir kişi ve bu dinini öğrenecek kadar yeterince bilgisi olmadığından dolayı alimlerde de yok. O zaman bu kişi tevhitte bile cehaleti varsa bu öbür dünyada ne yapılır? Allah Celle Celaluhu onu imtihan eder. Alimler diyorlar ki Allah Celle Celaluhu şanına layık bir şekilde bu tür kişilere ey e, akide de akidede mazeretli olan kişilere Allah Celle Celaluhu onlara resul gönderiyor. Ey kıyametten sonra onları imtihan ediyor. Tabii ki onların imtihanı kazanıp kazanmayacağını Allah Celle Celaluhu biliyor ama hücceti onlara üzerinde oluşturmak için. Çünkü dünyada hüccet onların üzerine oluşturulmamış. Cahil bir yerde, cahili bir dönemde veyahut da cahili bir toplumda veyahut da cahil bir yerde yaşamış, dinden tamamen bilgisizdir. Tabii ki kimse dini ona öğretmediyse, kimse dini ona sunmadıysa, tamam mı? Nereden bilecek bu adam bu kişiyi resul değil ki? Evet. Öyle değil mi? Resul değil ki bu kişi yani helal ve haramı bilsin. Resullerin dışındaki insanlar helal ve haramı resullerin vasıtasıyla getirilen şeriatlara göre emir ve yasakları biliyor. Eğer bu emir ve yasakları kendisinin yaşadığı toplum Cahili bir toplum ise ve burada ben cahili toplum derken belki bir İslam ülkesi olup da orada İslam yani gereği gibi İslam konuşulmayabilir. Dolayısıyla İslami bir ülkede yaşıyorsa ve o İslami ülkede yeter o İslami ülkede yeterince tevhid anlatılmıyorsa tevhid bütün Müslümanlara sunulmuyorsa ve bu şahıslar da hakikaten de araştırmak istedikleri zaman araştırabiliyorlar, okuyabiliyorlar, sorabiliyorlar. Eğer bütün bu şeyler oluşturduysa o zaman bu cehalet değildir. Yok eğer hakikaten alimler yoksa, davetçiler yoksa, kitaplar yoksa, tamam mı? Kendisi de okumasını bilmiyor. Kime soracağını da bilmiyor. O zaman bu mazeret olabilir. Yani mazeret hadisesi o yerin yerine göredir. Yani mazeret olabilir, mazeret olmayabilir. İnşallah bunu biz bu dersimizde inşallah bu meseleye değineceğiz. Yani e, tekfirin meselesine de değineceğiz inşallah. Tevhid ve şirk meselesine yüzeysel olarak değineceğiz. Ve bu konuda inşallah çok uzatmayacağız çünkü ondan sonra direkt e, kadınların kadınların, kadınlarla alakalı olan şeylere geçeceğiz çünkü asıl buradaki köşemiz kime yönelikti kadınları. Müslüman kadınlara. Evet. Ancak biz imanın mefhumunu ve imanın mefhumunu ondan sonra tekfir meselesi de Müslüman erkekler arasında gerek olduğu gibi Müslüman kadınlar arasında gerek olduğu için buna değinmemiz gerekiyor yüzeysel olarak. Ondan sonra hemen Müslüman kadınları ilgilendiren şeylere geçeceğiz inşallah. Ve inşallah bu Tu şeylerde, küfürde ve şirkte mazeret midir, değil midir? Allah'ın iznine değineceğiz.